Of ya. Acaba arkadaşlarım nerede kaldılar? Henüz daha gelen giden yok. Kardeşim, sen daha bekleyecek misin burada? Evet, bekleyeceğim. Arkadaşlarım gelince içeri gireceğim. Peki o zaman ben de annemin yanına gidiyorum. Biraz oyuncaklarımla oynayacağım. Kardeşin inmedi mi hala aşağıya? Hayır anneciğim, kardeşim inmedi. Orada bekleyecekmiş onların gelmesini. Ben çok sıkıldım, oyuncaklarımla oynamak istediğim için aşağıya geldim yanına. İyi yapmışsın tatlım. Kardeşim biraz heyecanlı bugün için. Evet, ben de çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir sürpriz hazırladın? Bekleyin de görün bakalım. Ah, geliyorlar. İşte geliyorlar. Gördüm, gördüm. Hoş geldiniz. Hoş bulduk tatlım. Sen bizi mi bekliyordun yoksa burada? Evet, sizi bekliyordum sabahtan beri. Buradan hiç ayrılmadım. Merhaba arkadaşım. Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Senin doğum gününe geldik. Ben de geldim. Çok sevindim. Hadi birlikte arka bahçeye gidelim. Hadi o zaman çocuklar hep birlikte geçelim. Hoş geldin canım. Hoş bulduk tatlım. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ah, ben de çok iyiyim. Bu arada elbiselerimiz aynıymış. <laughs> Ah, evet, ben de geçen hafta sonu almıştım. Sana da çok yakışmış. Teşekkür ederim. Hadi gel şöyle geçelim. Tamam tatlım, geçelim. Anne, arkadaşımın yanına gidebilir miyim? Tabii ki de tatlım. Bugün sizin için buradayız. Gidebilirsin. Gelsene bizim yanımıza, birlikte oynarız. Evet, hadi gelin, siz de gelin. Merhaba arkadaşlar. Ben de sizinle oynayabilir miyim? Tabii ki de. Buyur gel. Biliyor musun, partimi çok merak ediyorum. Evet, ben de çok merak ediyorum. Acaba sana nasıl bir sürpriz hazırladılar?
Bir an önce akşam olsun. Yalnız ben masanı gördüm. Çok güzel hazırlamışlar. Mor da en sevdiğim renktir. Balonların da çok güzeldi. Ya gerçekten mi? Ben hiçbir şeyi görmedim ama. Sabahtan beri ne yaptığımı soruyor bana. Çok merak ediyor sürprizini. Aa evet. Bana bile sordu biliyor musun? Peki ne gibi sürpriz hazırladın? Geçen gün konuştuğumuz şey mi yoksa? Evet, evet. Ta kendisini çağırdım. İnanmıyorum, ne yani şimdi? Kızlar duymasın ama Elsa mı gelecek doğum gününe? Evet, kendisi benim çok yakın bir arkadaşım. Beni kırmadı, sağ olsun gelecek. Kızlar, keyifleriniz nasıl bakalım? Çok iyi anneciğim. Evet, biz burada çok eğleniyoruz. Biz de çok iyiyiz. Yavaş yavaş partimize doğru geçelim mi? Evet, evet geçelim. Ben zaten çok merak ediyorum. Sabahtan beri konuşuyoruz. Acaba ne olabilir, ne olabilir diye. Anneciğim, bana hediyemi verir misin? Parti masasına geçmeden önce kenara koymak istiyorum. Tabii ki de tatlım, çantamdaydı, hemen veriyorum. İnşallah çok beğenir. Ben çok beğenerek aldım anneciğim. Beğenir tabii ki de tatlım. Tamam, ben gidiyorum o zaman anne. Hazır kimse gelmemişken şuraya koyayım bari. Hı, tamam. Hmm, acaba hangi koltuğa otursam? Pembe mi? Yoksa beyazlara mı? Hmm, buldum. Şuradaki beyaza oturacağım. Ah, diğer kızlar da geliyor işte. Onlar da hediyelerini almışlar. Kardeşim, sen ne zaman geldin? Ben de biraz önce geldim. Tamam, ben de hediyemi bırakıp yanına geçiyorum. Ben de buraya bıraktım. Acaba ben hangisine otursam? Hmm, şu pembeye oturmak istiyorum. İşte oldu. Bu da benim hediyem. Hop. İşte ben de buraya bıraktım.
Hoş geldiniz tekrar kızlar partimize. Hmm. Kardeşim buraya oturuyor. Ben de onun hemen yanına oturayım o zaman. Aa, her şey ne kadar muhteşem gözüküyor. <laughs> Bizce de öyle. Bayıldım. Ay, hediyelerim de gelmiş. Acaba içlerinde ne var? Hmm, ne zaman açsak acaba? Pastalarımızı yemeden önce hediyeleri açabilir miyiz? Sizin için de bir sakıncası yoksa ben çok merak ediyorum da. Evet evet açalım. Ben de diğerlerinin hediyesini çok merak ediyorum. Hediyen için çok teşekkür ederim. Çok merak ediyorum, acaba bana ne aldın? İnşallah beğenirsin. Hı. Acaba bakalım içinden ne çıkacak? Aa. Aa, ama bu çok güzel bir bebek. Ya, çok teşekkür ederim sana. Hmm, hmm. Teşekkürler. Gel bakalım.
Merhaba, ben senin yeni oyuncağınım.
Merhaba. <laughs> Çok komiksin gerçekten. Çok beğendim, çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Bu da benim sana hediyem. Ya çok teşekkür ederim. Bakalım bunun içinde ne varmış. Aa, aa, bir elbise. Çok güzel bir elbiseye benziyor. Beğeneceğini düşünmüştüm ben de. Hemen bakacağım. Çok beğendim. Bu elbise bana çok yakışacak. Çok teşekkür ederim sana. Hmm. Teşekkür ederim arkadaşım. Burada da benim hediyem var. Ya sen de mi bana hediye aldın? Tabii ki de aldım. Çok teşekkür ederim. Acaba sen bana ne aldın? Hemen bakacağım. Ha, aa, burada bir bebek görüyorum.
Aa, çok güzele benziyor. Gel bakalım buraya. Yaşasın, yaşasın. Artık mavi saçlı bir bebeğim var. Ama birlikte oynayacağız. Tabii ki de birlikte oynayacağız. Ay, çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Sanırım bu ev olmalı. Aa, evet. Bu küçük tatlı kızın sanırım doğum günü. Pastasını kesmeden hemen yanına gitmeliyim. Aa, canım arkadaşım, hoş geldin. Hoş bulduk tatlım. Kızın ne kadar tatlıymış. Ah, çok teşekkür ederim. Biz de tam pastayı kesiyorduk. Çok iyi yetiştin doğrusu. Ah, sorma. Biliyorsun bizim oraların iklimi soğuk. Biraz hava şartları zorladı beni gelirken. <laughs> Hadi gel. Senin geleceğinden haberi yok. Hala sürprizi söylemedim ona. Ah, o zaman çok sevinecek beni gördüğüne. Hadi gidelim yanına. Kızlar, benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Galiba ben de görüyorum. Gözlerime inanamıyorum. Ne oldu kızlar? Bana da söyleyin. Bu tarafa dönüp bakmak ister misin? Merhaba. Aa, Elsa. İnanamıyorum, sürpriz bu muydu? Evet, senin bu dördüncü yaş doğum günü sürprizin. Benim tatlım. Pastanı benimle birlikte üflemek ister misin? Evet, evet, çok isterim. Hatta en çok bunu isterim. Ya canım Elsa, seni çok seviyorum. <laughs> Ben de sizin gibi tatlı kızları çok seviyorum. İyi ki bizimlesin, iyi ki geldin. Hadi artık şu parti işine geçelim mi? Evet, evet, geçelim. Şu anda gözlerime inanamıyorum. Senin kucağındayım ve elinde benim doğum günü pastam var. <laughs> Annen benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Söyleyince onu hiç kıramadım. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun Chelsea. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Chelsea.
Hemen bir dilek dilemeliyim. Ama sanırım benim dileğim kabul olmuş bile. <laughs> Çok tatlısın. Sizler için bir şarkı söylememi ister misiniz? Evet, çok isteriz. Evet, evet, söyle.
Saklanma, artık korkmuyorum. Buradayım, çok yakında. Aradığım yanım sensin hayat boyunca. Oh, saklanma, hadi çık ortaya.
Çok güzeldi, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bu doğum günümü hiçbir zaman unutmayacağım. Hoş geldin dört yaşım. <laughs> Çok şanslısın biliyor musun? Doğum gününe Elsa geldi. Elbisemi sana benzetmeye çalıştım. Güzel olmuş muyum? <laughs> Tabii ki de. Hatta benden bile çok güzelsin. Çok yakışmış. Teşekkür ederim. Sen şimdi nereye gidiyorsun? Evime gidiyorum. Karlar ülkesine mi gidiyorsun yoksa? <laughs> Evet, oraya gidiyorum. Bir gün bizi de götürsene oraya. Hmm, anneleriniz de gelirse neden olmasın? Tabii ki de olabilir. Sizleri de beklerim her zaman kızlar. İnşallah çok güzel bir doğum günü hediyesi olmuşumdur size. Şarkımı beğendiniz mi? Evet evet, ben zaten çok seviyorum o şarkını. Peki o zaman kızlar. Görüşmek üzere. Elsa, gitmeden bir de birlikte fotoğraf çekinebilir miyiz? Tamam tatlım, olur. Hazır mısınız? Poz verin kızlar. Aa, ben düştüm ama. Hadi artık tatlım, senin bana gelmen gerekiyor. Elsa'nın daha gidecek çok yolu var. Anneciğim ya. Bir kere daha sarılayım lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Çok tatlı bir kızın var. Yine gel Elsa, olur mu?
Tamam. Bir dahakine de annenlerle sizi bekliyorum, tamam mı? Tamam tatlım, inşallah görüşürüz. Sen de kendine çok iyi bak güzel kız. Tatlım, ben sana hediyeni vermeyi unuttum. Al bakalım. Anne, acaba altından bana ne aldın? Aa, burada bir kedi var. Ya sen çok tatlısın ama. Anneciğim çok teşekkür ederim. Artık bir de kedim var. Hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ne demek, bir şey değil. Biz de seni her zaman bekleriz.